Artık ben gideyim. Babam kızmasın şimdi.
Ali Hoca'nın abim olduğunu öğrendi ya. Belki İlhan Baba da yumuşamıştır ha. Ne diyorsun Duygu'm?
Sen şimdi bırak babamı git abinin yanına, yeğeninle bolca vakit geçir. Tamam. Senin böyle gözlerinin içini gülerken görmek o kadar güzel ki.
Ya senin gözlerinin her halini görmek güzel be ahu gözlüm.
Hadi ben gittim. Görüşürüz.
Ulan paylaştıkça artan mutluluk bu olsa gerek be. Vedat'ım senin de bunu bilmen lazım. Yanımda olman lazım. Ah be Vedat'ım be. Neredesin be kardeşim be? Normalde 50 kere ararsın. Tam sana ihtiyacımız var. Mutluluğumuzu paylaşacağız. Yine ortadan kayboluyorsun. Süleyman Öreoğlu.
Eline bakmayı bırak artık Sevda. Önüne bak, düşeceksin.
Ya nasıl bakmayayım? Bana ilk aldığın yüzüğü bile boynumdan hiç çıkarmamıştım ayrı kaldığımızda. Hatta bittiğini düşündüğümde denize atmıştım. Ama o zaman hiçbir ümidim kalmamıştı.
O zaman bir daha bunu yapmayacaksın çünkü sana devamlı yüzük alamam.
Ya hem bak yine senin aldığın yüzüğü takıyorum.
Bunu ömrün boyunca parmağından çıkartmayacaksın, tamam mı?
Söz. Ömrüm boyunca parmağımdan çıkarmayacağım. Özlem, ona nasıl açıklayacaksın evleneceğimizi?
Sen düşünme bunu Sevda. Ona söyleyeceğim en uygun dille. O da anlayacak.
Anlayacak mı dersin? Sanki sende birazcık gözü varmış gibi geliyor bana.
Saçma ama yok öyle bir şey. Nereden çıkartıyorsun?
Seni kıskandığını hissettim.
Ona söyleyeceğim. O da anlayacak. Tamam mı?
Abla! Abla!
Sinan?
Zeynep yok.
Nasıl yok?
Kimse yok villada. Zeynep, Kurt Bey. Adamları bile yok hatta abla. Zeynep'in de telefonu kapalı, ulaşamıyorum. Normalde o bana söylemeden bir yere gitmez abla. Başına bir şey gelmiş olmasın?
Abla çok hasta o.
Sinan, bir sakin ol. Endişelenme, babasının yanındadır.
Abi Kurt Bey de yok ki ortalıkta.
Tamam, bak ben onları bulacağım. Bulduğum zaman da seni arayacağım. Sen eve git. Beni bekle.
Bulur bulmaz haber verirsin değil mi abi bana?
Tamam Sinan tamam. Haber vereceğim dedi ya. Sen eve git. Eve git ablacığım lütfen. Ben de geleceğim zaten tamam mı? Sakin ol.
Tamam abla.
Düşündüğüm şey mi?
Sanırım öyle. Kurt Bey artık öğrendiğimi biliyor.
Ne yapacaksın peki?
Onu bulacağım ve yaptıklarının hesabını soracağım tabii ki.
Ekrem. Bak demin biraz bağırdık falan da. Benim seninle bir işim yok be kardeşim. Bak bu yaptıklarının hesabını da sormayacağım. Vallahi sormayacağım. Şimdi bırak beni gideyim be kardeşim. He? Ekrem. Bak ben hayatım boyunca bugün için yaşadım be kardeşim. He? Babamın katilini buldum lan. Şimdi bırak beni gideyim Erniko'nun intikamını alayım lan. Bak sonra var ya ne istiyorsan yap bana. Kafama sık öldür lan beni. Vallahi bak. Ama önce bırak gideyim şu Ali Hüroğlu'nun canını bir alayım lan. He?
Üzgünüm Vedat. Bir süre daha burada kalacaksın, kusura bakma.
Lan ne demek burada kalacaksın oğlum? Ben sana ne diyorum lan? Babamın katilini buldum diyorum oğlum. Gitme lan. Çözsene oğlum beni Ekrem. Çözsene lan beni. Ekrem! Lan babamın intikamını almama kimse engel olamaz lan!